Bir tane sahtekar askerliğini komando olarak yapmış. Birçok çarşı bilir, birçok kişi şahit. Şimdi bu sahtekarın meşhur bir hikayesi var. Bunu bütün çarşı bilir. Vallahi kulağımla duydum. Ortak duyan arkadaşlarım, şahitlerim de var. Çatışmaya girmiş. Çatışmada montu delik deşik olmuş. Kendine bir tane kurşun almamış. Ve burnu kanamamış. Biz araştırdık, bu işe içerlendik. Dedik Allah Allah ya, bu adam evliya mı ya? Bu Allah dostu mu bu? Böyle bir mübarek adam Rize'de. Biz böyle bir mübarek adamı araştırdık, ettik. Biz bu sahtekarın, bu sahte komandonun komutanını bulduk. Hatta bir seferde yayına almıştık. Biz bu konuyu işlemiştik. Biz, komutan bize ne dedi? Dedi ki hayır dedi ya, o kayıptı. iki üç gün sonra kömürlüğe bulduk onu çatışmadan sonra. iki üç gün sonra askerler bu kişiyi kömürlüğe buldu. Ne çatışması, ne kurşunu, ne delik deşiği. Allah Allah. Hatta yazdı. Yazın bir sefer e, genelde sahada olduğumuz için kargo geldi, geri gitti. E, kargo sonra tekrar komutanımız bize gönderdi. Biz o günün anısına o komutan montu saklıyordu arkadaşlar. Da komutanın bize vermiş olduğu bilgi, onu, o montu, o olayı vermiş olduğu seminerlerde askerin duruşu noktasındaki eğitim seminerlerini kullanıyormuş. Montu bize gönderdi arkadaşlar. Ama ben olayın şeyinin anlaşılması için, e, ciddiyetinin anlaşılması için arkadaşlar, e, komutan şey demişti. Ben montu yıkatmadım dedi. Öyle kömür şeyleriyle falan duruyordu. Montu yıkattık biz burada. Mont burada arkadaşlar. Bir bakın, hiçbir delik deşiklik yok. Mont burada. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bunu bana çatışmada montunun delik deşik olduğunu iddia eden sahte komandonun komutanı gönderdi. Şu an emekli olmuş. Bakın hiçbir şey yok. Ve görüyorsunuz yani mont delik deşik olduğunu iddia eden sahte komandonun montu burada. Tam tersine çatışmadan kaçmış, kömürlüğe saklanmış. Bu asker kaçağı. Ama burada yalandan işte insanlara görmedik bilmiyoruz ya. Ya arkadaş aklınız alıyor mu sizin? Ya Allah aşkına ya. Çatışmaya girmişsin, mont delik deşik olmuş ama senin burnunda yakaramamış. Ulan arkadaş yani inanın ki o kadar söylenecek kelime var ki. Ya, ya şimdi o bir film vardı ya.
Ben Amerika'dayken...
Sen neredeyken neredeyken?
Amerika'dayken...
Ha, Amerika'dayken.
Evet, e, bir gün arkadaşlar beni özel bir partiye çağırdı. Bu Farah da geldi. O zaman figürandı tabii. <laughs> Bana çok asıldı ama yüz vermedim karıya.
Yaşa amca. Ulan Ziya, anladık atıyorsun. Ama bari yutulur cinsten olsun be oğlum.
E, montu belki Rize'de ziyaret etmek isteyenler e, basın camiasında, kurum camiasında, halk camiasında, onun için bir, bir hafta burada sergileyeceğim montu ofisimde. Sergileyeceğim, gelenlerin yakından görsün, görmesi için montu.